Bu 3 Mayıs 1944 Türkçülük Yürüyüşü hakkında malumat verebilir misiniz demiş. Ama hacmi büyükse bunu haftaya da sorabiliriz eğer uzun giderse.
Uzun gider de kısaca söyleyeyim.
Peki.
Nihal Bey benim çok yakından tanıdığım bir adamdır. Tanıştığım gün kavga ettim. Çünkü Kur'an'a hücum etti. Tanıdıklarımda onu yapacağım. Aradan 54, 68, 14 sene sonra ben Rıza Nur'un hatıralarını neşredince bana noterden protesto çekti. Çünkü Rıza Nur onu evladı manevi ittihaz etmiş. Telif hakkı istedi. Ben onu kaçak bastım. Bir işçinin üzerine gösterdim. İşçiyi Avrupa'ya kaçırdım. Bu kul kanunu. Kalbur gibi delik deşik. İçinden deve bile geçer. Hükümetten kaçıyorum da Nihal Bey'den mi kaçamayacağım dedim. Ama sevdiğim bir adam araya girdi. Ona önce 100 takım kitap ver dedi. Sonra 100 takım parasını ver dedi. 10 bin lira parası verdim. Ahbap olduk. Ama ben lise talebesiyken din, şeriat denilemiyordu. O zaman biz milliyetçilik diyorduk. Ancak o denebiliyordu. Ama milliyetçilik sizin anladığınız gibi ey halk partiler kafatasçılık değildir. İşte kültür milliyetçiliğidir. Milliyetçilik ve mukaddesatçılık diyorduk. Bu dava böyle başladı. Hatta ben şeriat diyemiyordum dergide. Allah'ın emirleri diyordum. Öyle akaide müteallik emir de emirdir. Ben şeriat sosyal kaidelere denir. Bunu kastetmedim diyebileyim. Kendim müdafaa şansım olsun diye. Lise talebesiydim. Türk Milliyetçiler Derneği şubesini açtım. Burada söyledim vaktiyle. Ancak milliyetçilik deniyordu. Onun için Nihal Bey'in dergisini de takip ediyordum. Ama Nihal Bey dergisinde din aleyhine bir şey yazmıyordu. Ben ilk defa böyle karşılaşınca, yani bunu yazsan madem sizi mert bir adam biliyordu. Halk inanmış, dokunmamak lazım dedi. Bunun daha devamı da var da ben anlatmayacağım. Çok. Onunla beraber anlatabileceğim şey var. Ama 944'te bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda Hasan Ali Yücel'le komünistlerin hareketlerine karşı bir bakana açık beyanname neşretti.
Alman Harbi sırasında olduğu için o zaman İsmet Paşa da Almanya'yı tutuyordu ha. Almanya'yı tutuyordu. O günkü gazeteleri görseniz Almanlara krom satıyordu vesaire. Tehlikeli bir işti. Almanlar galip gelecek zannediyor. Neyse, böyle başlayan bir münakaşada Ruslarla dostluğumuzu bozuyor diyerek bunları tevkif ettiler. Ve tabutluklara koydular. Bu 3 Mayıs'ta Nihal Bey'in muhakemesinde, Ankara'daki muhakemesinde, askeri muhakemede oldu. Bunu bayram ilan ettiler. Ondan sonra bayram yapmaya başladılar. Bunların içinde mesela Reha Oğuz Türkkan, benim ahbabımdı, o onların içindeydi. Türkeş, küçük bir subay olarak onların içindeydi. Türkeş takma addır. Türkeş'in gerçek adı Hüseyin Feyzullah'tır. Hüseyin kendi adıdır, Feyzullah babasının adıdır. Kıbrıslılar soyadı kanunu tatbik edilmediği için insanlar Osmanlı'da da öyleydi. Kendi adından sonra baba adı söylenir. Hüseyin Feyzullah. Bu mahkeme safahatı hakkında fazla bir şey söylemeyeyim ama bu Halk Partisi'nin dehşet bir zulmüdür. Tabutluklara koydular bunları. Osman Yüksel o kadro içindedir. Ondan da çok ahbaplığım var. Şimdi Mustafa Kemal zamanında kafa tasçılık yapan, ırkçılık yapan Halk Partisi ırkçı diye bu adamları, rasist, yani kavmiyeti ön plana alan. Sen İslamiyet'i atlayarak eski Türklere dayandırmışsın. 9 umde diye Türkeş 9 ışık yazmış, sen de 9 umde diye ilan etmişsin. Bizim çıkardığımız o kitapta göreceksiniz. 64 bin mezar açıp kafatası ölçmüşler. Üstelik bu kafatasıyla ırk tayini saçma bir nazariyedir. Doğru da değildir. Mimar Sinan'ın bile kafasını ölçmüşler. Türk müdür değil midir? Kafatası kayıptır Mimar Sinan'ın. Yerine gelmedi. Sen böyle ırkçılık yapmışken bunun manası şu. Bunu yaparsak biz yaparız. Tandoğan'ın, bu tabutluğu icat eden Tandoğan'ın bir sözü var. Ulan ahmak Anadolular diyor. Kitaba koydum onu. Siz Ne haddinize? Tarlada çalışın, askere gel dediğim zaman gelin. Başka işe karışmayın. Komünizm de gelecekse biz getiririz. Başka bir şey de gelecekse biz getiririz. Biz dediği kim? Rumeliler. Ulan Anadolu diye başlıyor. Oradan belli. Osmanlı zamanından beri böyle bir Rumelilerin birbirini tutarak bilhassa orduda birbirlerini tutarak yükselttikleri bir gerçektir. Hala da böyledir. Yani Kenan Evren falan yer doğumlu. Manisa'nın bilmem Akhisar'ından ne başka bir kazasından doğmuş. Babasının mezarı orada mı? Hayır. Yugoslavya'da. Çoğu böyledir. Çevik bir Selanikli, öbürü bilmem nereli. Bu uzun bir bahistir. Ama şunu size söyleyeyim ki bu adamlar ırkçı da olsa bunlara zulmedilmiştir. Halk Partisi ne olacaksa kendi yapar. Dinsizlik de olacaksa kendi yapar. Başkasının yapmasına müsaade etmez. Kendine tabi olmadan istediği bir işi bile yapsan onu kabullenemez. Bu adamlara zulmedilmiştir. Ben onun kararını koydum. Kaç kişi mahkum edilmiş, kaç kişi beraat etmiş. Bu Halk Partisi kitabında görebilirsiniz. Bu bir zulümdür. Bu adamlar evet Türkçüdürler ama hepsi atsız gibi dinsiz de değildir. Yani dinin önüne geçirmemek şartıyla bir insanın kavmini tutmasında da bir mahsur yoktur. Allah Kürt yaratmışsa Kürtsün, Türk yaratmışsa Türksün. Bunu inkar etmek de gerekmez. Bundan ne meziyet vardır, ne de rezillik vardır yani. Yani biz şimdi Çingene'yi hakir görüyoruz. Yaşayışlarından itibarendir. Kanından, ırkından itibaren değildir. Buna sosyal veraset denir. İki türlü veraset vardır. Biyolojik veraset, sosyolojik veraset. Biyolojik verasette insan anasına babasına benzer. Bazı hususiyetleri itibariyle. Ama sosyolojik veraset davranış birliğidir. Yani Çingene'de bozuk olan sosyolojik verasettir. Müslüman oldu. Kardeşin. Kardeşin başının üstünde yeri var. Çingene hakir göremezsin. Ama biz Cumhuriyet İdaresi bir iskan kanunu çıkarmış. Türk olmayanlar devletin şeyde göreceksiniz. Kitaba koydum onu. Türk olmayanlar devletin gösterdiği yerde oturmaya mecburdur.
Nasıl mecbur ediyorsun sen Türk vatandaşı, diyelim Boşnak. Gaziantep'te oturacağım diyor. Nasıl engelliyorsun? Böyle iskan kanunu var. Halk Partisi'nin icraatı içinde öyle gayri insani işler var ki. Doğu'da 33 kaçakçıyı bila muhakeme kurşuna dizen general var. Hele o doğuda ne zulümler yapıldı. Bugünkü Kürtçülük bunun reaksiyonu. Bu onlara haklı kılmaz. Beraber gel Türkiye'yi düzeltelim diye demeler lazımken ayrılalım diyenler haksızdır. Çünkü orada yapılan zulüm Batı'da da yapıldı. Menemen Şark'ta mıydı? Bir sarhoş bir yedek subay öldürdü diye 1200 hoca topladılar oraya. Bunlar İslam düşmanıydı. Şarkı ezmeleri halkın dindar olmasındandı. Ama ne yazık ki bugünkü Kürt Partisi'nde elebaşılarının hiçbirinin dinle imanla alakası yok. Allah aşkına şu Selahattin'i bir cenaze namazında gören var mı? Ben görmedim. Bir bayram namazında gören var mı? Bu Müslüman halkın nasıl sen mümessil oluyorsun ya? Kur'an yakan, Kur'an kursu basan, cami yakan PKK'nın aleyhine bu terördür diyebildi mi? Bu ülkede Türk zannedilen, Kürt zannedilen Ermeniler var. Ben böyle düşünen, böyle hareket eden adamların aslında Ermeni olduğundan şüphe ediyorum. Böyle bildiklerimiz de var ama yani şahs-ı muayyeni konuşup da başımıza dert almak istemem. Sade Fethullah değil, aslı Ermeni de Müslüman görünmüş de kötülük yapmış. Kanadalı'da böyle mesela. Ben en az 15-20 kişi üst kademeden sayarım. Bilmediklerim de vardır. <coughs> Kur'an kursunu basan, Kur'anları yakan akşam Melih gösterdi. Bir adam Müslüman olabilir mi? Bunu PKK'lıyım diye yapıyor. PKK ya Kürt davası. Biz Kürtlerden Müslüman olmayan kabul etmiyoruz. Böyle bir şey yok. Demek ki varmış. Ama onlar acaba Kürt mü? Kendini Kürt diye yutturan Ermeni mi? Ben Ermeni meselesini ispat ettim. PKK Asala'nın devamıdır. PKK militanların en az üçte biri Ermeni gencidir. Bunu ispat ettim. O zaman Bu zulümlerden hareketle Ermenilerle teşkil mesai edeceğini, Türklerle beraber ol da İslam'ı hareketi takviye et. Kürdüyle, Türküyle bu milleti yeniden İslam'da birleştirelim, buluşturalım. Doğru olan budur. Türk de ırkçılık yapıyorsa İslamiyet bakımından suçludur. Kürt de yapıyorsa suçludur. Çünkü kavmiyeti ön plana çıkarmak İslam'ın men ettiği bir şeydir. Bu kimse için mazur görülmez. Allah Azimüşşan ahirette hesaba çekerken kimsenin kavminden dolayı ne iltimas var ne aksine bir şey var. Arap'la Arap olmayanın bir farkı yok İslam nazarında. İslam takvaya bakar. Allah'ın dinine hakkıyla kim sahipse üstünlük oradadır. Irk da bir vakadır, inkar da etmen gerekmez. Ama dava da etmen gerekmez. İslamiyet'i kaldırmak azminde olan adamlar bunun yerine bir şey koymak ihtiyacıyla ırkçılığa sarıldılar. Yoksa Türk ırkını beğendiğinden de değildir. Yani sen ırk olarak da büyürsün. İslamiyet önünü kesti, Türklerin gelişmesini engelledi diye vesikalar koydum o kitaba. Böyle telkin ediyorlardı milleti. Cengiz bir Moğol'dur. Türk Moğol İmparatorluğu diye okudum ben. Cengiz asla Türk değildir. Ama İslam dünyasını çiğnediği için din aleyhtarı olan kadroya makbul oldu. Cumhuriyetten evvel hiçbir Müslüman evladına Cengiz Hulagi adı takılmazdı. Böyle bir şey yok. Tahammül mülkümü yıktın, Hulagi Han mısın kafir diyor şair sevgilisine. Bunların hepsi kafir. Nesilleri sonradan Müslüman oldu. O başka şey. Ama başlangıçta Cengiz'de, Hulagü'de Moğol'dur. Moğollar sarı ırktandır. Bizimle bir alakası yoktur. İslam dünyasını çiğnedikleri için el küfrü ümmetin vahidi. Bizim kafirler geçmişteki kafirleri yücelttiler. Tıpkı Osmanlı'nın omurgasını kıran Timur'u methettikleri gibi.
Burada Kürt kardeşlerimiz şunu görmeli ki bizi bir millet yapan İslamiyet. Küfür bir millet İslam nazarında. Ölçün İslam ise olma Müslüman, bir şey demem sana. Olma. Oldun Müslüman. İslam'ın ölçüsünü kullanacaksan İslam nazarında insanlar iki millettir. İnananlar bir millet, inanmayanlar bir millet. Şimdi Avrupa Birliği diye bir devlet oldu. İçinde Alman var, şu var, bu var, 25 devlet var değil mi? İşte o Avrupa Birliği gibi ümmet bir millettir. El küfrü ümmetun vahide. Küfür bir millet, iman bir millettir. Ahirette bize hangi millettensin diye sorulacak, hangi ırktansın diye sorulmayacak. Ama bu adamlar ırkçılar o zaman mevcut idarede komünistlerin köşe başlarını tutmasına karşı çıktıkları için ırkçılık bahanesiyle zulüm gördüler. Onların sonra çoğu Osman Yüksel gibi milliyetçilik kisvesi altında yahut milliyetçilik denilebildiği için aynen benim gençliğimdeki gibi mukaddesatçı, tabir caizse dinci bir muhtevada bir dava güttüler. Ne anlatıldı bilmiyorum, sonunda biraz döndü mü dönmedi mi ama o muhtekit bir insan değildi. Ama bu harekete katılanların çoğu aslında İslami yönü de olduğu halde o gün söylenemediği için milliyetçilik diyorlar. Ve ırkçı diye eziyete tabi tutuldular. O eziyeti yapan adamın da adını Ankara'da bir meydana verdiler. Şimdi onu Melih Bey değiştirdi. Anadolu Meydanı oldu. Tandoğan Meydanı. Tandoğan din düşmanı bir melundur. Her neyse Allah bundan sonrasına dirlik düzenlik versin.
Ey güneş erit taştan adamı ve kuru taşları diken elleri. Ey güneş erit taştan adamı ve kuru taşları diken.